İyi günler sevgili izleyiciler. Ee, bugün zincirler, iri, iri zincirler, orta ölçüdeki zincirler ve de biraz daha ince zincirlerle e, bu tip bir boncukla, e, bir de şu tarz bir boncukla kolyeler yapacağız. Hemen başlıyorum. Sedefli boncuklar, çivili tel ve de halkalı tel gerekli. Halkalı tellerin uzunlarını seçeceksiniz bu sefer. Düzleştirin şöyle. Ne yapıyorum? Buradan geçiriyorum. Dönüyor tabii ki elimden. Şöyle geçirdikten sonra şu orta büyüklükteki bunları önceden hazırlamanız lazım. Direkt yapmaya geçtim. <laughs> Bu şekilde şunu açıp şuradan tutup bu şekilde kapatıyorsunuz. Birkaç tane hazırlamanız lazım. Ölçünüze göre sonradan ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Bir tane inciyi geçirdim. Bir tane bu orta büyüklükteki zincirden geçirdim. Bir inciyi tekrar buradan geçirdim. Şu halkayı tutuyorsunuz. Hafif yukarı kıvırıp aynı şekilde bir buçuk bir santim kadar, bir santimden biraz daha fazla bırakarak kestim. Halka yapıcıyı alıyorum. Bu detay önemli. Kıvrık tarafı dışa gelecek şekilde tuttuktan sonra bu halkayı kapatıyorum. Bu kadar. Şimdi ikinciyi göstereceğim. Gene uzun şey aldıktan sonra bunu şimdi buradan geçiriyorum. Aynı halkadan geçiriyorum. Öbür inciyi takıyorum. Hafif gene buranın yassı olması lazım. Yassı olarak tuttuktan sonra gene hafif yukarıya kaldırıyorum.
Gene kestim. Bu sefer aynı şekilde buraya kıvırdım. Bakın nasıl güzel bir şekil aldı. Bakın şunun ölçüsünü biraz daha uzun bırakmışım. Anında kendini gösteriyor. Yanlış var diye. Şöyle. Tamam, bu şekilde. Şimdi bir tane de böyle yapmıştım. Şu iri halkayı iri halkayı açarak şuraya önce küçük halka takıyorum. Oo, kaçıyor hepsi elimde. Şuraya uçlarına önce küçük halka, sonra büyük halka takıyorum. Sonra ne yapıyorum? Gene küçük bir halkayla, yani büyük zincire göre küçük halka, yoksa çok küçük değil. Bunu da gene sarıyı, şuna dikkat etmelisiniz. Bu zincirler aynı yönde olmalı. Onun için de bir kere yaptıktan sonra eliniz alışacaktır kolayca. Bunu da böyle yaptım. İkinciyi de böyle koyacaksınız. Şöyle. Evet, modelimiz bu. Şimdi yapılmışını göstereceğim size. Şimdi açık açık izah etmem lazım. Bakın şöyle bir kolye. Ne kadar basit diyeceksiniz. Biraz vakit alır, o kadar. Keyifle yapıyorsunuz, yapacaksınız bunu. Şimdi şöyle şuradan bir, iki, üç, dört, beş tane, altı, yedi. yedi tane aparat olarak böyle hazırlıyorsunuz. Sonra bu büyük halkaları hepsini teker teker açıp kapatıyoruz. Yani o şekilde yapılışını gösterdim. Kolay gerisi artık. Bakın şuradan güzel bakarsanız dikkatli şurayı buradan on dört tane on beş tane zincir alıp ortalarına tek yapıp buraya papağan kilitten koyuyorsunuz. Boynuzun ölçüsüne göre bunu yapacaksınız. E, şurayı da bakın şu sondan İkinci de şu küçük halkayla buranın halkasını, yani telden yaptığımız halkayı, bu ikisini birleştirdim. Burada da gene bir tane buraya, bir tane buraya taktıktan sonra ikisini birden sarı halkaya monte ettim. Bu şekilde bunlar aynı ötekiler gibi. Şuraya da gene iki tane e, orta halka monte ettim. Buraya bir tane, bu mavi boncukların halkalarının birini buraya, birini buraya. Bunu da aynı şekilde yaptıktan sonra buraya bu sefer ince küçük zincirle birleştirdim bunları. Rahat olsun diye aynı şekilde bunları buraya geçirdim. Ortadaki de bakın şu mavi boncuğun halkası orta halka geçirdim. Bunu orta halka geçirdim. Gene buraya da ikisini birden geçirerek üç tane bıraktım. Dördüncüye de sarıyı geçirmişim. Ee, bunlar da yani çok yakından görüp bakarsanız çok güzel anlaşılıyor. Evet. Bir de takılışını göstereceğim. Bakın şöyle. Neyse şimdi öbür günde takacağım. Şöyle bir kolye. Küpesinde yapabilirsiniz isterseniz. İkinci kolyemiz şöyle alacağım. Teknikleri aşağı yukarı aynı ama benim amacım burada model göstermek. Yapılışları dediğim gibi çok basit zaten. Halka yap, zincir tak. <laughs> Bakın şimdi dikkatlice bakarsanız buraya. Bunları da şu beyazdan yaptım iyi görünsün diye. Bakın şöyle ikili, ikisi bir arada, tekli, ikili, tekli bu şekilde ayarladım. Uçlarına da e, aralarına bir boncuğun iki tarafına küçük kristal koydum. İkililerin de şunların da ortasına kristal koydum. Küçük kristal. Bunları da bu şekilde monte ettim. Bu biraz daha basit. Bakın şuraya da iri halkalı zincir koydum. Buralara da bunları da şuralara monte ettim. Bu ikili şeye monte ettim. Ortası da bu şekilde. Bakın nasıl anlaşılıyor. Bunu da boynuzun ölçüsüne göre bunları yapıyorsunuz. Bunu takmak geldi içimden. Evet. Elbiseme duydu galiba rengi, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi iki model daha göstereceğim.
Şu gene iki sıralı. Bakın bunu da bu şekilde şöyle metal boru gibi boncuklar var. Bu küçüğü bu tarzda iki tarafına kristal boncukla aynı bu şekilde bir tane göstereyim. Bir tane inci yani boncuk, bir boru boncuk, tekrardan bir daha inci. Bu şekilde halka yapıp yani bunları her türlü şekilde yapabilirsiniz. Bunlar da tekli, iki tarafa da kapak koydum süs olsun diye. Sonra küçük e, metal boncuklar. Bunlar plastikten esasında. Şu da metal boncuk. Bu şekilde bakın arada birer zincirle beşer onar zincir şunları ayarlayarak yapabilirsiniz. Bu da böylece uzun bir kolye. Buna tabii ki gitmedi. Düz şeyde <laughs> olması lazım. Spor kıyafetlerde bunlar olabilir. Bir tane daha göstereceğim. Bu da aynı şekilde iki sıralı e, şu tarz, bunlar cam el yapması boncuklar oldukça değerli. Benim arkadaşım vardı Dubai'de, o bunları yapardı. Ondan da selam ediyorum onu şimdi buradan da. Bunlar bakır parçalar. Bakın böyle istediğiniz gibi dizip şu araya zincir takarak bağlıyorsunuz. Bir halka buraya, bir halka buraya. Burada da arası genişlik olsun diye. Bu da öyle bakın. Bunlar da böyle. Bunlar da bu şekilde. Uçları da sallantılı, süslü olsun diye. Bunu da nasıl takıyorsunuz? Haline geldi, takılır birbirine. Bu da bakın ensede biraz fazlalık yapıyor ama değişiklik açısından oldukça güzel. Şöyle bunlar püskül gibi burada duruyorlar. Bunlar da böyle döndü gene. <laughs> Peki. İyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. E, yaparken eğlenceli olun, eğlenin. E, onun için eğlenceden başkası yok bizim için. Keyiften başkası. İyi günler diliyorum.